Ben sorarım.
Evet hocam.
Şimdi bir devrede akım geçiyor dirençten.
Evet hocam.
Dirence voltmetre akım geçtiği yer aslında şurada I dedik ya, ampermetre var demektir. Normal şartlarda. Seri bağlı. Şuradan I akımı geçiyor. Bizim evimizdeki hani direnç ne dedim ben? Fırın mesela. Fırını değiştirme şansımız var mı? Yemek pişirirken değiştirme şansımız yok. Potansiyeli V kadar olsun mesela. Üzerinden geçen akım ne oluyor? I kadar oluyor. Eğer potansiyeli 2V'ye çıkartırsak akım ne olur? 2I olur. Eğer 3V'ye çıkartırsak 3I olur. Dikkat ederseniz potansiyel ile akım doğru orantılı ve sabit bir değerdir. Bu sabit değer bize iletkenin direncini verir. Direnç değiştiremiyorsunuz dedik ya. Çamaşır makinesinin ya da fırın içerisinde rezistansı değiştirme şansımız var mı? Yok.
Hocam
Efendim?
V dediğimiz şey oradaki voltmetre değil de akım mı? Ne?
Voltmetre gerilim ölçtüğü için aslında gerilim voltla gösteriliyor. Yani senin gösterdiği değeri voltmetre okuyor. Gerilim var zaten. V eşittir I çarpı R.
Anladım.
Formül bu. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda. Şimdi az önce reostadan bahsederken şu cümleyi kullandım. Dedim ki biz neyi değiştiremeyiz? Şuradaki 220 voltu değiştirme şansımız yok. Ben akımı artıracağım ki sıcaklığı artsın fırının ya da azaltacağım ki sıcaklığı azalsın. O zaman ne yapmam lazım? İçerisindeki rezistansı da değiştiremediğim için ayar düğmesindeki reostanın kolunu ne yapıyorum? Azaltıyorum. Yani bir veya iki yönde çeviriyorum. Bu sefer direnç ne yapıyor? Azalıyor. Akım artması gerekiyor. Ya da tam tersine direnci artırırsam reostadan akımı ne yaparım? Azaltırım. Sebep çünkü 220 voltluk gerilimi ben normalde değiştirme şansım yok. Başka bir deyişle eğer 220 voltunuz varsa I akımı geçiyor R direncinden. Eğer bu 110 volt olursa akımımız I bölü 2 olur R direncinden. Yani nedir? Sabittir diyebiliriz. Yorumunu yaparız. Gerilimin birimi neydi? Birimi. Şunun birimi
3.
volt.
Amper
Com.
çarpı 10. Skalerdir. Tabii biz bunu mesela burada gösterdi adam. Bu şekilde daha güzel gösterdi. Grafiğe baktığımızda hep şu cümleyi kullanılır. Matematiğe çok fazla girmeden formülü biliyorsanız zaten yaparsınız ama baktığımızda eğer potansiyelimiz yoksa akımımız da yoktur. Potansiyelimiz V olursa I olur, 2V olursa 2 olur. Diyor ki bunun eğimi, eğim ne demektir? Tanjant alfası bize neyi verir? Direnci verir. Anlattığı şey bu burada. Bilmemiz gereken bir diye bildiğimiz şey budur. Önemli çünkü üreteçlerin bağlanması, lamba parlaklığı, üzerinden ne kadar akım geçer soruların hemen hemen hepsi birden çıkan bağıntıyı birleştirerek, dağıtarak yapacağımız şeyler var. Mesela hemen bir soru çözelim. Kim çözsün? iPhone çözsün.
Tamam hocam. İlk baş formülü yazarım. V eşittir I çarpı R. V 60'mış. R'si de 5 olmuş. 5'e bölersem de I'si 12 çıkar.
Evet.
Ampermetreden geçen akım ve voltmetrenin gösterdiği değer nedir? Da hocam akım derken ne demek istemiş yani?
Akım bulduk zaten biz. 12 buldun zaten akım.
Hayır ama yanlış söyledim. Voltmetre ne gösterecek o zaman? Onu nasıl hesaplayacağım?
Eşit dedim işte. I çarpı R'den bulacaksın. Akım kaç?
12.
R kaç?
R 5.
Şimdi senin voltmetren şu iki uca ölçüyor. İki uçtaki I ve R'yi yazıyorsun. 5. O da kaç oldu? 60 volt.
Yine aynı oldu.
Şimdi niye aynı?
Tamam.
Voltmetre nereye ölçüyor? Şurayı mı ölçüyor? Şurayı mı ölçüyor?
Paralel bağlanıyor. Evet.
Yok, burayı ölçmüyor ki aslında. Voltmetrenin koluna bak şimdi. Şöyle devam eder voltmetrenin kolu. Şuradan gelir. Bir kolu şurada. Diğer koluna baktığın zaman şurası. Burayı ölçüyor.
Yani tüm devreyi ölçüyor.
Tüm devre değil. Bağlandığı yer tamam buraya bağlı ama aynı zamanda buraya da bağlı. Dolayısıyla ne yapıyor? İkisini de ölçüyor. Sen bunu buradan yaptığın zaman 70 çıkartsaydın 60 demek ki yanlış işlem yaptığını anlardın burada.
Tamam hocam.
Hocam hiç işlem yapmadan direkt 60 diyebilir miydik?
Tabii ki, tabii ki paralel olduğunu görürsen söyleyebilirsin.
Çünkü yukarıda
Evet. Berru?
Teker teker dirençlerini hesaplayacağız.
Evet.
V eşittir I çarpı R'den. Şimdi RK eşittir 3V bölü I.
RK derken şu mu? Bu M ama.
Ha, evet, <laughs> yanlış bakmışım. Tamam.
Evet.
RM eşittir 3V bölü I. RL eşittir 3V bölü 3I.
Evet.
RK eşittir V bölü 2I.
Evet. Bu zaten 3. Bu 1. Bu da 1 bölü 2 çıkar değil mi?
1.
Var mı sıkıntımız? <clears throat> Bunu geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar dirençlerin seri ve paralel bağlanması, bu da çok önemli benim için. Tekrar şekli çizmek istemiyorum. Ama mesela burada şuraya V toplam diye düzeltmek istiyorum. Şuradan I toplam geçiyor. Şurada bir ampermetremiz var. Şurada ampermetremiz var. Şurada ampermetremiz var. Ben şuraya V1 voltmetresini bağladım. Şuraya V2'yi bağladım. Şuraya da V3 voltmetresini bağladım. 1. Akımlar. I toplam I1, I2, I3 arasındaki ilişkiyi istiyorum. Efendim?
Eşit.
Eşit.
Eşit demiştim.
Eşit. Çünkü buradan hani arabaya veyahut da suya benzetmiştik. Şuradan çıkan 10 litre su tamamen bunlardan geçmek zorunda. Dolayısıyla akımlar ne olur? I toplam I1 eşittir, I2 eşittir, I3 olmak zorundadır. 2. Gerilimler. Yani V toplam V1, V2, V3 arasında nasıl bir ilişki var?
Hepsinin toplamı.
Hepsinin toplamı ana koldaki, yani daha doğrusu üreticinin toplamına eşittir. Doğru. 3. Eşdeğer direnç. Ne demek eşdeğer direnç?
Dirençteki toplam direnç, aman devredeki toplam direnç değil mi hocam?
Şimdi, evet, burada şimdi kaç tane direncimiz var?
3 tane.
Birden fazla direncin yerine kullanılabilecek dirence denir. Yani bir tane kullanabilirdik 3 tanenin yerine. Dolayısıyla onu da bulurken R eşittir R1 artı R2 artı R3 şeklinde buluyoruz. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Üçünü bilmemiz gerekiyor. R1 artı R2 artı R3. Var mı sorunuz?
Hocam üstteki soruyu niye yapmadık?
Çünkü bununla alakalı bir şey. Kim sordu onu?
Ben Ece.
Buyur o zaman.
Yine birden yapacağız.
Tamam.
V yerine 12 yazacağız. Niye 3 o?
Evet.
Ha, tamam. Sonra I yerine de 3 yazacağız. Sonra oradan R 4 çıkıyor.
Evet.
Ondan sonra neyi bulacağımı bilemedim.
<laughs> Neyi bulacaksın? Şunu soruyor sana. Evet.
Ha, burada da dirençleri toplayacağız. Öyle mi?
Evet. Öyle ya.
9 çarpı 3A. 3. O da 27.
Epsilon eşittir I çarpı R eş işte. Neden yapmadığımı anladın mı şimdi?
Ha.
3 çarpı bu konuyu işlemeden sormuşlar.
Ha. Tamam, şimdi anladım.
Bence saçma. Ya da şöyle yapabilirsiniz.
Tamam, anladım.
Ya da şöyle yapabilirsiniz. Şurası kaç volttu? 12 volt mu? Burası kaç volt?
12.
15 volttu. Topladığınız zaman 27 volt olmak zorunda. Toplanacak dedik ya.
Hocam şimdi EMK'nın açılımı.
Elektromotor kuvvet. Potansiyel farkı yaratan aletin adına elektromotor kuvvet diyor kısacası. Potansiyel fark voltla gösteriliyor. Biz de şimdi iç direnç olmadığını söyleyeceğiz. Yani müfredatımızda E ile V aynı şey.
Tamam mı?
Tamam.
Evet.
Evet. O zaman dirençlerimizi bir de paralel bağlayalım. Seri bağladığınızda dikkat ederseniz böyle halay çekenler gibi ya da boncuk tespih taneleri gibi bağlanmış. Bunlar ise böyle aynı tarafa, bakın aynı tarafa, yani şuradaki kollarımız üçü bir tarafa, sağ taraftaki üçü de bir tarafa bağlanmış. Bu şekilde bağlamaya ne diyoruz biz? Paralel bağlama diyoruz. Yine az önce yaptığım gibi şuraya yine V1 bağlayayım bir tane. Şöyle. Şuraya V2 bağlayayım. Şu da V3 olsun. Ana koldan çıkan I toplam. Şuradan çıkan I toplam. Akımlar. I toplam eşittir. Bakın 10 litre şuradan çıktı. 10 litre çıktı. Şuraya 10 litre geldi. Buradan kaç litre? Buradan kaç litre? Buradan kaç litre geçer?
3,3.
Eşit geçmek zorundaydı. 2 geçer, 3 geçer, 5 geçer. Ama nihayetinde akımların toplamı ana koldaki akımın toplamına eşittir.
10 olur.
Ters orantılı olarak mı geçiyordu?
Dirençlerle ters orantılı geçer. Gerilimler nedir?
Hepsi
Hepsi
eşittir.
eşittir. Neden? Az önce yaptığım gibi bakın şu kol var ya, şu kol. Ve şu kola bakın. Aslında nereye bağlı? Şuraya bağlı. Kaydırabilirsiniz değil mi mesela? Aslında burası, şu iki tanesi aynı zamanda şurayı da ölçüyor. Aynı zamanda şurayı da ölçüyor. Bakın şuradan gittiğiniz zaman hepsi aslında aynı yere bağlı. Bakın şöyle. Bir tarafa bağlı. Dolayısıyla ne olması lazım? Bütün potansiyellerin birbirine eşit olması gerekiyor. Paraleller. Yani V toplam eşittir. V1 eşittir. V2 eşittir. V3. Eşdeğer direnç. Biz aslında bunu şeyde basit harmonik harekette yaptık. Yani seridekiyle paraleldeki tersti. Burada da aynı şekilde ama ters. R eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3 olur. Eşdeğerini böyle buluyoruz.
Akımlar eşit. Nerede?
Hocam
Efendim.
bunu ters çevirirsek direkt toplasak bölü çarpsak da aynı şey olur değil mi?
Üçünü mü?
Evet.
Olmaz.
Tamam. Da neden?
Nedenini şimdi ben sana yazıyorum. Bunun sonucunu bulunca dersten sonra bana hemen söyleyeceksin. Şuna ben 6 yazdım. Şuna 2 yazdım. Şuna da 3 yazdım. Bana eş değerini bul, tamam mı? Dediğin gibi. Görüşürüz öbür ders.
Tamam hocam.
Soracağım, tamam mı? 10 dakika sonra. 10 dakika da kalmadı gerçi.